İçim yanıyor lan! İçim yanıyor içim!
Aa, bunun gözleri gene deli deli bakmaya başladı. Ne zaman akıllı baktı ki?
Sabri'yi komaya soktuğu günkü gibi bakıyor ama.
Bırakın! Anne niye böyle oluyor? Anne niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor?
Sakin ol Rıza, sakin ol oğlum. Anne koş vitrindeki kristaller.
Ben nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım lan? Nasıl sakin olayım?
Rıza yapma, yapma.
Nasıl sakin olayım?
Kurban olam kırma. Bak tarlada ekinlerim kuruyor, puanım düşer. Her gün toplamam lazım, yapma.
Yaşamayalım lan biz. Biz yaşamayalım oğlum. Dört kişi bir kızı terbiye edemediysek geberelim lan biz. Geberelim oğlum!
Ya abicim bilmiyoruz ki, ararız bacımı sorarız ya.
Soracağım ben ona. Soracağım ben ona.
Yapma! Yapma Rıza, benim merhemim o. Melahat'in derdinin doktoru o. Kötü söz söyle kalbimi kır, bunu kırma.
Baba! Hayır! Beni seven televizyonu kırmaz.
Kırmam kızım.
Ge- getireyim mi ceketini? Ha? Ağaca dayayacak mısın sırtını, toprağa basacak mısın, sakinleyecek mi?
Duydunuz mu? Gördünüz mü haberleri? Şerefsiz Kerem'in Ayşe'ye yaptıklarını gördünüz mü? Alın size kahraman Kerem, alın başınıza çalın. Şey sizin kahramanınız şerefsiz çıktı, şerefsiz. Fos çıktı. Siz tabii mahallenizin çocuğuna sahip çıkmadınız. Sabri ile evlen, Sabri'den daha iyisini bulamazsın demediniz. Ne oldu şimdi? Söyleyin ne oldu şimdi? Hepinizin suçu var bu işte, hepinizin. O şerefsiz Ayşe'ye layık değil demedim mi ben size? Hepinizin suçu var bu işte, hepiniz. Ya abi, abi ben yani yarın bir gün aldatır, kuma getirir falan o yüzden.
Lan seni bana sayıyla mı verdiler lan? Lan! Lan sen beni katil mi edeceksin lan? Ha? Diyeceksin lan. Ha? Sen beni. Beni gel lan. Lan sen. Lan sen beni katil mi edeceksin lan? Lan Sen söyle, sen söyle, sen söyle, sen söyle, sen söyle.
Lan! Söyleyin lan hangini söyleyeceksiniz, ne oldu?
Kadir abi, Sabri abi bayılıp ambulansa koyup götürdüler abi.
Ne? Nerede bayıldı? Neden bayıldı?
Bayaktan bayıldı Kadir amca. Bayaktan.
Ne yapacağız oğlum?
Sabri abi.
Sabri abi.
Ayşe, ben seni hiç aldatmam Ayşe.
Hasbinallah ve nimel vekil.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Zaten yeni kendine geliyor.
Ulan bazen diyorum ki kendi kendime. Bıraksak da gitse de hiç mi gelmese? Ulan Ayşe aldatılan değil. Ayşe kocasını aldatmış. Aldatan Ayşe ulan Ayşe.
Keşke benle aldatsaydı.
Yaz oraya memur bey. Dövenin ilk dayağı değil bu. Daha önce de on defa dayak yedi benim oğlum aynı adamdan. Ya yeminle adada faytona koşulan beygirler bunun yedi dayak kadar dayak yememiştir ya. Yazık. O beygirler de kurtarılsın. Ama benim Sabrim de kurtarılsın. Yeter ya. Rıza bunu yapan adam. Bak bir defasında benim oğlum üç gün komada yattı. Üç gün. Benimkisi iflah olmaz bir dangalak. Öbürü desen tam bir psikopat. Artık ne edeceksen sen et memur bey. Aman gözünü seveyim ya.
Sizin söylemeniz de olmaz beyefendi. Oğlunuz önce bir kendine gelsin, anlatacak. Biz de gereken neyse onu yapacağız.
E, tamam tamam ama adam kaçmadan önce yakalayın içeriye atın ne olursunuz. Ya bak bu ayılınca zaten gelir verir ifadesini. Gelmese ben kendi ellerimle getiririm söz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?